Ben onları incelemeye geldim.
Çekemedim.
Çekemedim. Geldim.
Bak kafasını çıkarmış ağzına hayvan.
Balık Nilüfer Deresi'ne giremiyor.
Buranın kokusu da vallahi
Şu arkadan inan balıklar var.
Bak Nilüfer çayını görüyor musun dibinde? Simsiyah zehir.
Simsiyah akıyor orası.
Mesela dedim elimde resimler var. At bana dedi. Resimler attım bana.
Evlerden su götürmüyor. Şimdi halimize bak.
Yalnız Nilüfer Deresi Bursa'dan gelen, Bursa'nın Uludağ'ın güneyinden gelen 105 kilometre mesafede 5 tane ilçeyi geçiyor. Burada tarım yapılıyor, hayvancılık yapılıyor. Zaten canlı yaşamıyor, hayvancılık yapılıyor demeyeceğim. Ama tarımda da burada üretilen mahsul Bursa'da, pazarlarda vatandaşa sunuluyor. Bu sağlık için büyük bir sorun. Biz çocukluğumuzda denize gidip yüzmeyi bilmiyorduk. Deniz bize çok yakın, 15-16 kilometre. Gidip yüzemiyorduk ama çocuktuk, köy yerinde, derede, bu derede yüzerekten yani yazın günümüzü geçiriyorduk. Balık avlıyorduk.
Şimdi bunu tarla suluyorlar. Ondan sonra Bursa halkına yedir domates.